Koronavirüsü yani insanları öldüren bir hastalık diye biliyorum. Çok araştırmadım.
Wuhan şehrinde çıkan yarasa çorbasından diyorlar ama pek bilmiyorum. Öldürücü bir virüs yani.
Hayvan pazarından insanlara yayılan, sanırım üst solunum yollarını etkileyen bir virüs.
Koronavirüsü mü? Dikkat edeceğiz ya. Korona bize geldiği zaman önce ben hastaneye gidene kadar kesin birkaç kaç insan öleceğine göre kendim aşağı atar kendim ölürüm. <laughs> Onun için dikkat etmek lazım.
Wuhan kentinde, Çin'in Wuhan kentinde çıkmış. Taç nasıldı? Korona ismi Latinceden geliyor. Taç anlamında olan bir virüs.
Çin'den dünyamıza doğru yaklaşmış olan tehlikeli, ölümcül bir virüs.
Koronavirüsü gripin değişik bir versiyonu.
Benim için koronavirüsü şimdi bir şuradan sola dönüyorsun. Bizim orada tekelimiz var. Haftada bir iki kere içiyorum zaten oradan. <laughs> 17.95. Bilmiyorum, insanlar korkuyor koronavirüsünden dolayı. Ben korkmuyorum. Çünkü insanların yapması gereken temizlik var kendi çaplarında, yapmıyorlar. Ya da ne bileyim, ülkeler arası bazı geliş gidiş hatlarını daha iyi böyle savunma yaparlarsa bizim için daha iyi olur. Koronayı seviyorum aslında. Keşke ülkenin yarısı ölse böyle gitse. Ben de daha iyi yani. Boştan yaşıyoruz sadece nefes almak için.
Koronavirüsü yeni gündem olan Çin'den gelen bir virüs. Açıkçası ben Çin'den olduğunu düşünmüyorum ama Amerika'nın yaptığını düşünüyorum. Çünkü Çin teknolojik olarak ilerlemişti bayağı. O yüzden Amerika'nın bir etkisi var virüs hakkında.
Çin'de çıkan bir hastalık, salgın. Türkiye'ye daha gelmedi. Gelmez diye umuyorum inşallah. Başka bir düşüncem de yok.
Çin'den yayılan yarası çorbasından yayılan sanırım ölümcül bir virüs diyebiliyorum.
Vallahi koronavirüsü ne olduğunu bilmiyorum ama iyi bir şey değildir yani. Sonuçta bir virüstür, insanlara zarar veren bir hastalıktır yani.
Galiba insanlığın kendi kendini şiye atması gibi bir durum söz konusu. 1900'lerin başında 2 milyonun bile, 2 milyarın bile altında olan nüfus 100 yıl geçmeden 8 milyara dayandı. Galiba bir şeyler özellikle bu belalar, bakın dikkat edin, savaşlar, çatışmalar, insanların birbirlerini öldürmeleri hep batıda olmuyor. Hep Orta Doğu'da oluyor. Orta Doğu insanı Müslüman Müslümanı, Orta Doğu insanı komşu birbirlerini kırıyorlar. Bu koronavirüsü de toplu bir kıyımların neticesi olarak zaman zaman dünyanın geçmiş yıllarında da böyle çeşitli virüsler, çeşitli salgınlar, örneğin Orta Çağ'dan bu yana günümüze gelinceye kadar veba salgınları, şunlar bunlar. Gene bu da bilinçli olarak ortaya atılmış bir şey gibi geliyor bana. Bilerek yapılmış biyolojik bir harp çeşidi.
Koronavirüsü Çinlilerden tüm dünyaya yayılmış bir virüstür.
Koronavirüsü yani Çin'de, Wuhan'da çıkmış yani salgın. Aldı başını gidiyor yani, İtalya'da yüzlerce ölü, İtalya'da her yere sıçradı. Yakında Türkiye'de gelir. Gelmesin yani, gelsin istemiyoruz tabii ki ama Ben gelebilir de yani.
Valla ben siyasi olarak görüyorum. Çinlileri batırmaya dönük bir şey var.
Çinlilerin her şeyi yedikten sonra, ne bileyim değişik değişik yediği şeylerden sonra çıkan bir hastalıktır. Hatta benim kardeşimde de var şu an. O da Çinli olduğu için.
Koronavirüsü duyduklarımıza göre Çin'in Wuhan kentinde çıkan grip gibi enfeksiyonel bir hastalık. Fakat farklı olarak sanırım nefes almayı engelliyor. İnsanlar da acı çekerek ölüyor.
Koronavirüsü bence bir siyasi salgındır. Yapmacıktır. İlaç satmak için yapıyorlar. Bana öyle geliyor.
Kusura bakma kardeşim, Çinlilerin, bak yanlış anlama, Wuhan şehrinden çıkan, anladın mı? Bir böceğin, bir yılanın üzerinden çıkan bir hastalık.
Çin'in bir şehrinde çıkan sözde yarasa çorbasından geçen insana bir virüs bence biyolojik silah ama.
Yani ne kadar korunabiliriz? Ellerimizi yıkıyoruz, maske filan depoluyoruz yani.
Evet. Bak korunuyorum şu an. Mükemmel insanlarla. <laughs>
Nasıl korunalım? Yani korunma her yere gidip geliyoruz. Yani korunma şansımız yok.
Hayır. Zaten ecel gelecekse ölürüz. Hiç korkmuyorum. Şu an Çin'e gönderseler bile giderim.
Korunuyorum. Nasıl korunuyorum? Ellerimi ben yıkarım. Mesela benim tırnaklarım uzundur. Ama mesela erkek dediğim millet kendisine çok bakmaz ama ben severim böyle kendime bakmayı. Korunuyorum derken maske takmıyorum. Çünkü maskelik bir şey değil. Koronavirüsü yoğunluk mesela, evet maske lazım insanlara ama gözden de bulaşabilen bir madde. Daha geçen gün haberlerde biraz böyle inceledim onu, okudum falan. Öyle ya.
Korunuyorum. <laughs> Korunuyorum. Oturarak insanlara uzak duruyorum.
Aynen biraz koruyorum. Ellerimi devamlı zaten yıkarım. Biraz titiz bir insanım. Aynen korunuyorum yani.
Hayır.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, havaalanındaydım ve korunmuyorum yani. Öyle herhangi bir şey yapmıyorum. Ya ben gözlemlemedim ama İstanbul'da havalimanına gelmiş diye bir haber okudum. Transit bir yolcu da gelmiş.
Yok, korunmak için bir şey yapmıyorum ya. Türkiye'ye gelirse de maske falan takacağımı da düşünmüyorum. Bakıyorum etrafa. Daha hiç Türkiye'ye gelmeden bile insanlar maske almış, maske takıyor falan. Hani ben kendimi o kadar sevmiyorum, hayatıma o kadar değer vermiyorum ama insanlar bu kadar korkuyorsa kötü bir şey yani. Ben o kadar korkmuyorum yani. Olursa da olur yani.
Hayır.
Yok, özel bir korumam yok. Hiçbir tedbir yok yani. Tabii ki kendimize bakıyoruz. Doğal besleme yollarıyla kendimize bakıyoruz ama yani özel bir virüsten böyle korunmak için bir şeyimiz yok.
Hayır. Elimi falan yıkıyorum da hani böyle maske falan hiç uğraşmıyorum.
Yani korunmaya çalışıyoruz işte, bu eczaneden şey aldık, sprey. Onu kullanıyoruz da ne kadar korunur bilmiyorum.
Korunuyor muyuz? Koronavirüsten açıkçası pek korunmuyoruz ama genelde maske takıyorlar. Ben pek etkili olduğunu düşünmüyorum. Bir de bu fırsatçılıktan sonra maske fiyatları 150 lira falan olmuş. Pek sanmıyorum yani.
Hayır.
Zaten bir yerde ortaya çıkışı da bunu gösteriyor. Çin'de ortaya çıkıp geri her yere yayılması da bunu gösteriyor. İşte oradan yayılma herhalde başka bir yerden, İran'ın kendi iç bünyesinden çıkmadı bu herhalde. Çin'den bulaşmıştır. Ticari şeyleri var her ülkenin birbiriyle. Örneğin bak bizim Çin'den 100 konteyner ithalat gelirken şimdi ona düşmüş, 90 konteyner eksilmiş. Bu da gösteriyor ki tedbir almaya yönelik insanlar çekiniyor hastalıklardan. Koronavirüsü de bir süre böyle gündemi meşgul edecek gibi görünüyor. Zaten genelde de hijyene önem veririm. Sık sık hiç değilse bol bol elimi sabunlarım. Korunma deyince bilinçli bir korunma, yani aman maske takayım. Bazı insanlar bunlara yöneldi de. Şimdi maske fiyatları artmış, her yerde maske satışları artmış falan. Yok, öyle bir maske kullanayım veya daha farklı tedbirler alayım yok. Sadece hijyenik temizlikle yetinebiliriz. Başka da elden bir şey gelmez kardeşim.
Hayır bak çıkarsana cebindekini bak. <laughs> Yine maskeyle geziyoruz bak. Takayım mı? Ben tak. Yok yok sen taksana. Koronavirüsünden korunmak için maske taşıyoruz yanımıza.
Az buçuk korunuyoruz evet.
Hayır. Çünkü hastalıklar kol geziyor zaten, koronavirüsü değil. Sırf onu şimdi gündeme çıkarttılar ama onun dışında daha ne kadar hastalık var kimse bilmiyor.
Tabii ki en çok ben titizim.
Türkiye'de yok ki.
Tarhana çorbası.
Tedavisini hiç bilmiyorum ama yani hastaneye gidene kadar hiç gerek yok abi. Direkt başka insanlar öleceğine kendim ölürüm daha iyi ya.
Şu an için tedavisinin olmadığını biliyorum. Yani aşı geliştiriliyor. Henüz daha geliştirilme aşamasında denemeler falan yapılıyor ama yani herhalde henüz bir bilgi yok ne olacağına dair.
Wow. Duymadım. Bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Sanırım gençlerde biraz daha şey varmış. Ne denir ona? Bağışıklık sistemi bizim daha güçlüymüş sanırım ona karşılık. Ondan dolayı yaşlar gebersin. Zaten yeni nesil burada. <laughs>
Şu an bulaşanların pek bir tedavisi yok ama önümüzdeki 2 ay içerisinde bu konu hakkında aşı olduklarını söylediler bize. 2 ay bekleyeceğiz yani. Pek bir şey yok şu an.
Bilmiyorum kankam. Aşı falan işte yaparlarsa artık tedavi oluruz.
Hayır da şeyi biliyorum, bebekler ve yaşlılarda daha etkili oluyormuş bağışıklık sistemi zayıf olduğu için. O yüzden gençlerde daha az ölüme yol açıyormuş. Onu biliyorum sadece.
Normal tedavisi yok. Aşı gelişimini yapıyorlar ama onda bir sonuç elde etmediler galiba.
Şu an bir iğne üretmeye çalışıyorlar ama daha geliştirilemedi.
Allah kelle paça çorbasıydı herhalde. Canan Karatay öyle söylüyordu en son.
Abi orada atom falan yapıyordular. <laughs> Orada <laughs> anti korona falan yazıyordu. Büyük ihtimalle oldu. <laughs>
Yani tedavisini bilmiyorum yani. Karantina altında duracağımızı onu biliyorum yani. Yani dışarıya çıkmamamız gerektiğini. Tabii aşısı vardır illaki. Vardır. Ama çözüm arıyorlar bakalım. Şöyle bir şey söyleyeyim mi? Bence kendileri çıkarmıştır öyle bir şey. Anlatabildim yani. İnsanlar para kazanmak için artık her şeyi yapıyorlar. İnsanların ölümlerine bile göz yumuyorlar. Önce salgını yayıyorlar, insanları öldürüyorlar. Ondan sonra tedavisi için ilaç çıkarıyorlar. O ilacı da yüksek meblağda paralarla satıyorlar yani. Bence bu ticaret. Yani ticaret amaçlı. Çin nüfusu çünkü çok yüksek. Hani ben İzmir'de yaşıyorum. Bazı yerler kalabalık geliyor. İstanbul'a geldim. Arkadaşa da söyledim. Yani burada dedim kalabalık. Bak, çok insan var dedim yani burada dedim. Bir de Çin'i düşünemiyorum. Yani orada milyon insan var. Yani milyar insan var. 1,5 milyara yakın insan var. Yani adamı düşürmek için olabilir yani.
Yok, bilmiyorum. Ya aşı zaten yok şu anda, koronavirüsü takip ediyoruz. Şu anda virüsle ilgili bir tedavi yöntemi daha yoktu yani şimdi. Takip ettiğime göre 20 ay sonra çıkacakmış. Uzmanlar öyle diyor. Onun dışında bir şey bilmiyorum yani.
Hiç, herhalde bulamadılar, öyle biliyorum yani.
Şimdi bu işi ortaya atanlar bilmedikten sonra neticeyi şeye çalışmalar yapıyoruz falan diyorlar. Aşı için çalışmalar yapıyoruz diyorlar. Onların bilmediği bir şeyi sıradan vatandaş nereden bilecek kardeş?
Sıcakta bulaşıcılığını yitirdiğini biliyorum, o kadar.
Tedavisi maalesef şu an zaten herhalde öyle bir şey çıkmadı diye biliyorum ben ya. Ama önlem almaya çalışıyoruz, evet.
Hayır. Kesinlikle bilmiyorum. Çünkü doğru dürüst hiç kimse bir şey bilmiyor zaten. Her birisi bir şey söylüyor.